Bak tuvalet burada, gel gel.
Ay hayır ya, ben bu, bu anı hatırladım abi. Siktirin gidin.
Ananı sikeyim.
Gel buraya, gel buraya.
Tuş nerede? Çık önümden. Neredeyim ben? Dönmeyeceğim arkamı.
Hamide'yi bıraktım oraya, gel buraya, sıra sende.
Ben tuvalette miyim?
Sıra sende. <laughs> Onu buraya bıraktım, bağırıyor etrafta bırak.
Ben tuvalette miyim?
Diyeceğim, bağırıyor ben tuvaletteyim diye.
Hayır dur.
Hadi seni de götüreceğim oraya. Gel buraya.
Sakin ol.
Hayır hiç bırak.
Çık.
İlerle.
Çekil.
İlerle.
Çekil dur bak şunu al şunu şu heykeller sağ para.
Alma alma.
Hayalet!
Hadi git hadi.
Hayalet! Hayalet! Ağzınızı...
Abla vallahi bunu al abla. Abla bunu al.
Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Ölmüş.
Dondum, çabuk gelin. Ne çabuk geldin ya.
Aa, ben de öldüm. Abi ne alaka?
Nursi seni nasıl yakaladı? Sedat da döndü, dondu. E öldük.
Yok yok ölmedik. Sen şu an çözülüyorsun ufaktan.
O kadar para boşuna mı gitti?
Çözülüyorsun oğlum sen şu anda, görmüyor musun kendini?
Tamam lan, duydum. Allah Allah.
Etmeye başlayacaksın. Ama ilk önce Nurzi'yi kaldır. Boş ver beni.
Şey, bana tam sarılacakmış da <laughs> donmuş gibi.
Nurzi'yi kaldır. Nurzi'yi. Nurzi'yi kaldır lan.
Salak, en yakınımdasın.
Çocuk kız. Oğlum yerde lan kız.
Ha, yerdeymiş lan.
<laughs> Kız
<laughs>
Ay teşekkür ederim.
yerde.
Şey, en yakınımdasın lafa bak.
En yakınındasın diyor.
Aç lan kapıyı. <laughs>
Arkadaşlar şeye baksanıza.
Neye?
Klozeti açın, orada da bazen heykel falan oluyor.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Gerçekten.
Aşağı git aşağı. Seteline bas hadi aşağı in.
Kontrol. I C shift.